Eğitim, insanın kendisini keşfetme yolculuğudur. Ailede başlar, annenin duasında, babanın gayretinde filiz verir. Sonra okul sıralarında yeşerir umutlar. Kurulan her hayal, ülkemizin yarınlarına ekilen bir tohum olur. Ve bu tohumlar inançla, sevgiyle, bilgiyle sulanıp yeşerir. Öğrencinin gözündeki pırıltının sebebi öğrenmek, öğretmenin gönlünün güzelliğinin yansıması öğretmektir. Ancak öğrenip öğretmek yalnızca bilgi taşımak değildir elbette. Bazen bir defterin kenarında, bazen hayatın tam ortasında karşılaşırız eğitimle. Sevmeyi, saymayı, okumayı, anlamayı, iyiliği çoğaltmayı, hayırda yarışmayı öğreniriz kendini bilmekle. Türkiye Diyanet Vakfı olarak bu inançla çıktık yola. Çünkü biliriz, eğitimle değişir dünya.